Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda ee, size tabi video atıp atmayacağım belli değildi ama yine de belki ileride, bugün olmaz, belki yarın olur da oyunu bırakacak olsak bile hani böyle YouTube'da falan aradığınız zaman sizleri bilgilendirme amaçlı böyle videolar atıyorum. Ee, bu videoda da e, tabii ki de şöyle söyleyeyim, silahların hangisinin kullanılması gerektiğini anlatacağım. Mesela kısaca, çok da uzun tutmayacağım bu videoyu. Biraz kısa sürecek. Mesela arkadaşlar, geçen işte girdik gösterdik ya, bu Mjolnir'lerin yanına bazen şöyle yapanlar oluyor arkadaşlar. Bir tane Spectrum buraya takıyor. İşte bir tane Banshae buraya takıyor. Ee, bu tür şeyler yapanlar oluyor. Arkadaşlar bunu bu şekilde yapmayın. Burada gerekli olan şey, mesela şöyle söyleyeyim. Bir robotta elektrikli silah taktıysanız komple elektrikli takın. Bu Mjolnir'ler Banshae olsun komple. Yani Phantom'da tak, yani Spectrum'da takmayın. Şu silahı da takmayın. Bunu hangi Spectrum hangi robota kullanmanız gerektiğini anlatacağım birazdan. Banshae'leri kesinlikle ve kesinlikle böyle robotları takın. Spektrumları hiçbir şekilde kullanmayın genelde hiçbir robotta. Sadece iki tane robot var, göstereceğim daha iyi aklınızda kalsın diye. Direkt ismini söylemeyeceğim robotların. Banshae'ye takacaksınız ya da Mjolnir takacaksınız. Şu hafif silahı da Ghost, Ghost takıp da bir Mjolnir takmayın. Niye? Arkadaşlar. Şimdi burada amaç şu. Adamların e, mesela örneğin şurada enerji kalkanını görüyorsunuz. Her defasında söylüyorum. Bakın şu enerji kalkanı var ya arkadaşlar. Bu enerji kalkanları eğer buna komple Mjolnir takacak olursanız ilk önce enerji kalkanının yıkılması lazım. Şimdi elektrikli silah takmış olsanız full elektrikli takarsınız. Direkt S P'ye çalışıyor zaten. Enerji kalkanı delip geçiyor ya. Ama Mjolnir taktığınız zaman yanında Ghost, Banshae falan takarsanız böyle olmaz arkadaşlar. Bir onu bir onu olmaz. Niye? Çünkü Banshae'yi tak, e, Mjolnir taktığınız zaman hepsini e, Hammer falan takarsanız, Mjolnir takıyorsunuz eğer, enerji kalkanının daha hızlı e, kendini yitirmesi gerekiyor. Yani hem Banshae hem Mjolnir olmaz arkadaşlar. Yani taktığınız zaman ya elektrikli silah komple takacaksınız ya da Mjolnir takacaksınız. Yanında Ghost olacak. Gidip de buna Separator da her defasında üstüne basa basa söylüyorum. Separator kullanmayın.
Bu çok yanlış bir şey arkadaşlar. Tiperator'un hasarı gerçekten çok düşük. İyi bir silah da değil. Yani ayrıca dört saniyede bekliyor yani mermiler boşaldıktan sonra. Yani hasar verir mi? Yine verir ama çok az verir. Gıdıklaya gıdıklaya. Hiç gerek yok. O yüzden Mijölnir ve yani böyle enerji kalkanlarını aşabilmeniz için ilk önce Mijölnir, Hammer veyahut da elektrikli silah takıyorsanız Banshae ve Ghost arkadaşlar. Şimdi gelelim Spectrum'a. Spectrum'a hangi robotları takarsınız? Arkadaşlar Spectrum'u bakın ben bende iki tane Spectrum var. Bir tane daha üreteceğim. Ne demiştik? Banshae şey bu robota Banshae ya da Mijölnir takın demiştim daha önceki videolarımda. Ben de şimdi ya tabii ki de Banshae üç tane yok. Ne yapacağım? Spectrum üç tane koluna takacağım. Mesela Banshae ya da Spectrum takacağım. Ee, diğer koluna da şuraya da e, Nemesis takacağım arkadaşlar. Mesela Spectrum'un silahı bitti, e, bittiği zaman hemen öbür kola geçip Nemesis'e çakacağım. Zaten dört saniyede doluyor. Ben o kolları değiştirene kadar öbürü dolmuş oluyor. Yani Spectrum Bastion'da kullanılabilir. Bir diğer robot da Lung arkadaşlar. Niye Lung? Genelde bunu Nemesis falan takıyorsunuz ama Spectrum'unuz var. Tabi dokuz tane atıyor, kullanılmaz diye düşündüğümüz için bu robotta ne demiştik daha önce, bakın. Doldur diyor. Tüm silahları bir çırpıda doldur diyor. Yani bu robotta tüm silahları bir çırpıda doldur olduğu için ne oluyor? dokuz artı dokuz on sekiz tane mermi sıkabilirsiniz. Özellikle de havaya sıçrarken dikkat ederseniz buna daha iyi olur. Yani yerdeyken dolduru bir çırpıda doldura tıklamayın. Yani onun yerine kesinlikle havaya sıçradığınız zaman daha çok bunu kullanmaya çalışsanız iyi olur. Ayrıca spektrumların menzili de iyidir arkadaşlar. Mesela bir saniye. Tekrar girdik Full Cannon'a. Burada spektrumların bakın menzilleri burada yazıyor zaten beş yüz elli. Yani ama Banshae'ye baktığımız zaman üç yüz elli yazıyor arkadaşlar. Tabi üç yüz elli diyorsa üç yüz yetmişe kadar, üç yüz altmışa kadar çakabiliyor. Hani biraz daha fazla çakıyor ama spektrum menzili de iyi. Yani havadayken daha uzak şeylere ateş edebilirsiniz. Mijölnir'de gördüğünüz gibi o da beş yüz. Yani burada yazıyor zaten. Ama her zaman elektrik silah yine de daha iyidir.
Ee, bunun da önemli bir şey olduğunu düşünüyorum. O yüzden size aktarmak istedim arkadaşlar. Yani şu parçaları da atölyeden ürettiğiniz zaman, ben şu an mesela genelde üretiyorum ara sıra. Ve bir yandan robot üretiyorum. Yani bu buradan ürettiğiniz parçalarla gidip de katiyen at, mağazadan işte ne bileyim şöyle robotlar oluyor. Bir saniye. Yani şunu katiyen almayın arkadaşlar. Bu çok yanlış. Hani şurada çizim mizim oluyor mu bu uygulamada? Fırçayı şey yapalım. Bakın. Şunu almayın. Şöyle silahları alın arkadaşlar. Yani bu çok yanlış arkadaşlar. Gidip de böyle robotlara ya da Strainer'a almayın. Kötü. Bu silahlar kötüdür. Anlatabiliyor muyum? Şimdi bir çıkalım. Gelelim geri. Şimdi burada da atölyede ne demiştik daha önce? Harvester falan demiştik değil mi? Şunları bir sil yapalım. Şunları almayın. Bunlar kötü silah arkadaşlar. Bunlar kötü robotlar. Anlatabiliyor muyum? Böyle robotları almayın. Bir saniye. Yani bu, bunu, bunu, bunları yükseltmeye kalkmayın arkadaşlar. Bunlar alınmaması gereken robotlar. Daha çok sizin almanız gereken, bakın burada işte ne bileyim Banshae'yi, işte ne bileyim ee, bu Nemesis, bu, bunlar iyi silahlardır. Güzel silahlardır. Ve tabii ki de ne demiştik daha önce? Bunu çizmemin nedeni de bazen yani tabii ki de yabancı kardeşlerimiz de arkadaşlarımız da izlediği için bunları bilerek şey yapıyorum. Gördüğünüz gibi banshae güzel silahtır arkadaşlar. Gayet iyi silahtır. Yani en güzel silah. Bunları böyle yazayım ki anlayın. Aynı şekilde burada Ghost da arkadaşlar güzel silahtır. Ama şu silahlar, bakın şunları, bunları bilerek çiziyorum. Şu silah arkadaşlar, bir saniye, neden çizmedi anlamadım. Şu yanlış arkadaşlar. Bu silah olmaz. Her neyse. Şimdi de bunları göstermiş oldum. Tabi bunlar tabi yabancılar anlasın diye, yani onlar için de bilgi olsun diye böyle fırçayla çiziyoruz. Dediğim gibi bu oyunda Mjolnir Hammer, eğer o yoksa dediğim gibi tekrar Mjolnir Hammer veyahut da Ghost ve banshae arkadaşlar. Bunlar güzel silahlardır. Yani taktığın zaman bunları takın sadece. Burada mağazadan da dediğim gibi gidip de robot almayın. Ya da gümüş almayın. Premium falan veriyor. Onları da boş verin. Almayın arkadaşlar. Hiç gerek yok. Sadece silah alacaksınız. Hammer ve banshae, Ghost. Bunları alın. Gidip de tekrar söylüyorum. Robotta elektriklisi şu elektrikli, işte öbürü mijölnir, öyle takmayın. Taktığınız zaman ya komple ilk önce enerji kalkanını yıkıp sonra S P'ye vurmanız gerektiği için ilk önce mijölnirleri, hammerları takın komple takıyorsanız veyahut da banshae ve Ghost takın. Videoda çok uzatmak istemiyorum. Bunları size bilgi amaçlı aktarıyorum. Bu videoları çekmemin nedeni hani amaç YouTube'da insanlar böyle şeyler aradığı zaman bilgi tecrübe sahibi olsunlar diye arkadaşlar. Gidip de ben hani bunları mesela ben bir ara aradığım zaman bununla ilgili hiçbir şekilde bilgi paylaşan insan olmamış. Hani bunları sizin bilmeniz açısından sizlere anlatıyorum. Tabii oyun bu. Oyun eğlence. Hani zevk amaçlı oyuna girip takılıyoruz. Yani birazcık olsun yardımcı olabildiysem ne mutlu bana. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.